Kalemliğimi düzenleyeceğiz arkadaşlar.
Kalemimiz.
Kalemliğimi alıyorum.
Bu normal kalemliğim. Bu da böyle marka kalemliğim. İçine markalarımı koyuyorum. Okulda bazen kullanıyorum. Birazdan marka açacağım. Ben de normal kalemliğimi düzenleyelim. Aslında düzenli kalemliğim ama biz şey yapacağız. Beraber kalemliğin içindeki eşyaları göstereceğim. Arkadaşım bana böyle bir sıkış yapmış. Çok tatlı. Makas. Uçlu kalem. Şimdi yavaş hızlı hızlı boşaltıyorum. Çünkü şimdi yavaş yavaş sakin sakin yerleştireceğim. Öyle bir cetvel. Şeffaf pembe. Şimdi arka taraftan başladım. Yani büyük kısım. Tahta kalemimi koydum. Bildim. Şey biraz sürekli düşüyor. Neyse. Kremimi koydum. Makasım sanırım böyle. Renkli bandım. Böyle bir kurşun kalemin böyle bir başlığı var. Böyle bir normal klasik kurşun kalem. Herkeste var zaten. Jumbo Big Bird Faber-Castell kırmızı kalemim, silgim, mosmor, kromili bir uçlu kalem, böyle kromili bir uçlu kalem, sade 07 bir uçlu kalem, ucum 120'li, böyle bir kalem tıraşım. Burayı kapatalım. Bu kalemlerin markası ne? Markası Fatih 12'li. Şekil.
Bunları ön tarafa koyduk. Ön taraf sadece boyalarımın yeri. Normal kalemim hazır. Şimdi ise marker kalemimi hazırlayacağız. Öncelikle içindeki şu kiteli kalemi çıkaracağım. Bu arada bunun ağzı vardı. Bir ağzı çıktı. Ama yine de kremili olduğu için kullanıyorum. Bunu çıkaracağım. Bu ince çok, çok kötü. Götürdüğüm renkler bu renkler. Bu şekilde. Bir de bir sürü götüreceğim. Bir sürü. Bir de şunları. <laughs> Hadi şöyle yapalım. Böyle yaslansın. Şunları da koyacağım. 10 tane marka getiriyorum. Tükenmez kalemimizi de şöyle koyalım. Tükenmezi de böyle koyalım. Kalemlik bu arada bayağı ağzına kadar doldu. Birazcık şöyle karışsınlar. Bir tane daha marka atayım içine. Böyle şunu atacağım. Böyle dolu dolu gözüksün. Sınıfta sadece bende marka yok. Yani iki kişi daha, iki kişi de daha var, evet. İki kişi de var. Bunun içine bu şekilde markerlarımı koydum. Böyle gözüküyor kalemlik. Birazcık daha ASMR yapalım o zaman. Merhaba, benim adım Karpuz. Tamam yeter, şimdi size bir oyuncağımı göstereceğim. Çok güzel ve tatlış bir oyuncağım. Ama ondan önce bir şey baktım. Tamam. Oyuncağımı alıp geliyorum. Bakın böyle çok tatlı bir çiçek. Kinder Joy'dan çıktı arkadaşlar. Kinder Joy'da bu dönemlerinde çok güzel şeyler çıkıyor. Yani bana öyle çıkıyor. Size nasıl çıkıyor ben bilmiyorum. Öncelikle böyle bir kızımız var. Bunun saçını ve kanadını kendisi takıyor zaten. Talimatları gelir. Böyle bir kumaş parça geliyor, etek. Ortasında delik oluyor hepsinin. Bunu şeye geçiriyorum, elbiseye. Sonra böyle bir parça oluyor. Bu ikisini kendiniz birleştiriyorsunuz. Bunu şimdi aradan çıkan Şeyi bastırıyorsunuz. Şimdi de bunu böyle en yukarıya getiriyorsunuz. Ve çok tatlı bir çiçek oluyor. Şunun çiçeğin güzelliğine bakın. Bunu böyle indiriyorsunuz. Artık kız. Sen arkadaşına sordunuz bu ne oyuncağı? Diyecek ki kız oyuncağı. Yani bebek oyuncağı. Nasıl desem küçük Barbie oyuncağı der. Çiçek. Çok güzel. Bence Kinder Joy'un bu zamanlarındaki şeyini kaçırmayın derim. Tarih zaten başlıkta yazacak. Başlıkta yazmasın. Tarih söylüyorum ben hemen, bir dakika. Tarih kaç olabilir? Neyse ya da söylemeyeceğim. Zaten keşfete düşer zaten videom. Bu şekilde çok tatlış. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum ama nerede ya onlar? Bir dakika. Bir de markerlarımı göstereyim. Acaba markerların... Arkadaşlar ben de bayağı gereksiz marker koydum. Markerları değiştireceğim ya. Çünkü çok güzel renkler kullanmam gerek böyle okulda önemli şeylerin altını çizmek için veya anlamadığım kelimeleri şey yapmam için. Buzdolabı poşeti gibi böyle açıyoruz. Çıkamaz kalem şu. Bayağı fazla marka koymuşum. Kalemliğimiz bu şekilde. Kremisi var. Şimdi bunun arasından bir tane gri koyalım. Bakalım grilere. Warm grey. Bunu koyuyorum. Bir de şu yeşili koyacağım. Neymiş? Okuyamıyorum. Turuncu koyalım. Bunun rengini çok seviyorum. Şu ikisini koyuyorum. Şöyle geri koyuyorum. Başka markalar seçeceğim. Geçti ya. Bu arada marker alacaksanız bence kumaş poşet değil de şey böyle kumaş almayın çünkü kapanması bir tık zor oluyor. Burada çok az marka var ya içinde.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 tane var bunun içinde. 34'lü almışız. Bu yüzden bu kadar azmış. Ne koysam bir de nereye koydum? Bir de şu ikisini koyacağım. Cobalt Blue, Natural Oak. Bir de normal altılı tükenmez kalemimiz. Bunu ağzını kapatalım ya. Hop. Nerede yerleştirelim? Olur bu iş. Tamam, şimdi şöyle dağıttık. Kolonyamızı sıkalım. Bir ASMR yapalım. Videomu izlediğiniz için ve kanala abone olup like attığınız için teşekkürler. Görüşürüz.